Öğrenciler, kısa bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim sürecine video konu anlatım ve soru çözümleriyle devam ediyoruz. Salihli Fen Bilimleri Okulları İngilizce Zümresi olarak dersimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, altıncı sınıflarda Passive Voice'de kalmıştık, yeni ünitemiz. Ee, Türkçedeki etken edilgen yapısıdır Passive Voice. When we consider the action more important than the agent. Evet, bakalım örneklerimize. We sent the letters in three days. Evet, biz üç gün içinde mektupları e, yollarız cümlesinde arkadaşlar e, eylemi kim yaptı? Biz. Eğer eylemi yapan belliyse bu cümlenin etken olduğunu görüyoruz. Peki buradaki eylem ne? Mektupların yollanması. Eğer ben mektupları, yani birinci cümledeki e, nesneyi cümlenin başına alırsam, the letters are sent in three days. Mektuplar üç gün içinde yollanır şeklinde çevirdiğimde cümleyi pasif olarak yapmış oluyorum. Peki ben pasif cümlesi yaparken ne yapacağım? Önemli sorumuz bu. Ee, ilerleyen sayfalarda ben kuralları size e, özetledim ama arkadaşlar şöyle öne çıkartmak istiyorum. Pasif cümlesi yaparken arkadaşlar e, cümle geniş zamanla kurulduğunda e, cümleyi pasif yaparken am is are artı fiilin üçüncü halini alarak, eğer pastla kurulmuşsa cümle e, pasife döndürürken e, nesneyi başa alarak was were yardımıyla ve fiilin üçüncü haliyle cümleyi ben ne yapacağım? Pasif hale döndüreceğim. En son sayfada bunu ayrıntılı olarak işleyeceğim ama örneklerim üzerinden devam etmek istiyorum. A machine forces carbon dioxide into the bottle. Evet, bakıyorum burada cümlenin öznesi nedir? Machine. Yani bu eylemi yapan kişi. Eylemi yapan kişiyi biz cümlenin başında, yani her zaman ne yapıyoruz biz? Cümlenin öznesi, fiili, nesnesi olarak cümle kuruyoruz. Peki bu tip kurduğumuz cümleler nasıl cümleler? Ee, etken cümleler. Biz bunu pasif yani edilgene çevirmek için e, cümlenin nesnesini başa alıyoruz. E, ardından cümle geniş zamanla kurulmuşsa burada da görüyorsunuz forces, e, cümlenin e, fiili geniş zamansa e, cümleyi e, nesneye göre am is are yardımı ve fiilin üçüncü haliyle e, pasif hale getirebiliyoruz. Evet, cümleyi pasif olarak inceleyelim bir de. Carbon dioxide is forced into the bottle by a machine. Evet arkadaşlar, eğer eylemin kimin tarafından yapıldığını belirtmek istiyorsak pasifde biliyorsunuz ki nesne başa geldiğinde ne dedik? Mektuplar yollandı. Kim tarafından yollandı? İkinci örnekte görüyorsunuz by a machine.
Evet, burada yap, kim eylemin kimin tarafından yapıldığını by'dan sonra belirtebiliriz. Ben bunu Türkçe'de şöyle örnek veriyorum. Daha basit anlatayım size. Bu kitabın verdiği örneklerle yola çıkıyorum. Ben kek yaparım. I make a cake. Kek kimin tarafından yapıldı? Benim. Şimdi ben kek yaparım cümlesi etken bir cümle, doğru mu? Ben kek yaparım. I'm, I make a cake. Peki ben bunu edilgene çevirdiğimde cümlenin nesnesi nedir? Kek. Keki başa alıyorum. Cake. Kimin tarafından yapıldı? Benim. Peki kek it olarak aldığımda ardından ne kullanmam lazım? Burada da bahsetmiştim. Geniş zamanla kurduğum için cake is made by me olarak çeviriyorum. Daha basit anlamanız için böyle bir örnek verdim arkadaşlar. Çünkü e, aslında cümle ne kadar zorlaşırsa zorlaşsın, eğer düz bir cümle oluşturuyorsak cümlenin öznesi, fiili ve nesnesi cümle etken. Ben bunu aktif hale getirmek için, pardon pasif hale getirmek için nesneyi başa alıyorum. Ee, bakınız burada da gördüğünüz gibi am, is, are ve fiilin üçüncü haliyle arkadaşlar cümleyi pasif hale, yani edilgen hale getirebiliyorum. Burada e, eylemin kim tarafından yapıldığını bulmak için de fiile soru soruyorum. Kim yolladı? Benim, bizim tarafımızdan yollandı. Burada da kim dayattı? By a machine olarak e, özelleştirebilirim. Burada kim olduğunu açıkça bulabilirim, eğer bu soruyu fiile sorarsam. Evet arkadaşlar, e, bir sonraki sayfamızda yine aynı şekilde eylemin kimin tarafından yapıldığını by ile belirtiyoruz diye ilk sayfada bahsetmiştik. We use by if we want to mention the agent. E, eylemin kimin tarafından yapıldığını bunu özelleştirmek için by edatıyla cümleye devam ediyorum. The window was broken by a student. Cümle bakın etken mi edilgen mi? Hadi bulalım. Ee, zaten kimin tarafından yapıldığını belirttiği için cümlenin pasif bir cümle olduğunu görüyorum. Soralım. Ee, kim kırdı camı? Öğrenciler. Evet, cümleyi Türkçe'ye çevirdiğimde cam öğrenciler tarafından kırıldı. Evet, kırdı deseydim peki, öğrenciler camı kırdı demiş olsaydım cümle etken bir cümle olacaktı. A student e, broke the window dediğimde cümle etken ama the window e, cümlenin nesnesini başa aldım. The window was broken. Cam kırıldı. Kimin tarafından? Öğrenci tarafından. Evet, kimin tarafından olduğunu da by ile belirttim. Cümlenin e, passive olduğunu görüyorum. Yani passive yapmak çok da zor değilmiş. Evet arkadaşlar, geniş zamanı şöyle bir pasifde inceleyelim ve tarif edelim.
The songs are recorded in a studio. Bakın bu cümle de e, pasif bir cümle. Çünkü cümlenin nesnesini e, alıp am is are ve fiilin üçüncü haliyle cümleyi edilgen bir hale getirmişiz. The wheat is harvested by machines. Yine e, cümleye fiile sorduğumuzda kim tarafından yapıldığını, burada by'dan sonra kimin tarafından yapıldığını belirtiyor. They aren't made in Russia. E, onlar Rusya'da yapılmadı. Evet, yapıldı, yapılmadı. Evet arkadaşlar, burada da passive voice ile karşılaşıyoruz. Passive voice'in zaten mantığı neydi arkadaşlar? Am is are artı fiilin üçüncü hali. Burada done olarak belirtmişiz örnek vermek amacıyla ama buradaki e, amacımız fiilin üçüncü halini kullanmak. Burada da belirttiğim gibi sadece örnek olarak belirtmişiz bunu. Ama <clears throat> dediğim gibi zamanlar değişebilir. Ee, biz en basit şeklinde karşımıza çıkacak şekli bizim şu anda geniş zaman. Onu ele aldığımızda düz bir cümleyi pasif olarak döndürdüğümüzde nesneyi başa alıp nesneye göre am is are getiriyorum. Bakın the songs çoğul olduğu için are geldi. Burada çünkü bunu they olarak algılıyorum. Ama the wheat it olduğu için ardından ne kullandım? Is kullandım. Is the homework done sorusuna bakalım. Ödev yapıldı mı diye soruyor. Peki bu cümle etken mi edilgen mi? Tabii ki de edilgen. Çünkü e, yaparsa etken, yapılırsa ne oluyor? Edilgen oluyor değil mi? Kimin tarafından yapıldığını diye de ilk sayfada bahsetmiştim. Ödev yapıldı mı? Yine çok basit cevap veriyoruz arkadaşlar. Soruyu is'le sordum. Burayı ödevi ne olarak aldım? It olarak aldım. Yine cevabı verirken yes it is. Yardımcı fiile göre cevabımı verdim. Eğer burada are'la sormuş olsaydım, e, are homeworks demiş olsaydım, yani örnek olarak veriyorum şu anda, yes they are olarak cevap verecektim. Ama is it diye sorduğumda cevabı nasıl verdim? Yes it is. No it isn't. O zaman soru cümlelerinde kafa karıştıracağımız hiçbir şey yok. Her zaman bildiğimiz kuralları uyguluyoruz. Sadece etken cümleyi edilgene çevirirken ilk sayfaya döndüğümde şuna dikkat edeceğim. Özne, yüklem ve e, nesneyle cümleyi kurduğumda cümle ne oluyormuş? Active, yani etken. Nesneyi başa aldığımda bakıyorum letters nesne özne kıvamına geçtiğinde burada ardından am is are kullanıp fiilin üçüncü halini kullandığımda da cümle ne oluyormuş arkadaşlar? Edilgen. Evet, buraya kadar e, konumuzu biraz kavramış olduk. E, örneklerle de daha iyi kavrayacağımızı düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi e, simple past tense kullanımına bakalım. Geniş zaman kullanımında e, cümle geniş zamanla kurulduğunda e, am is are artı fiilin üçüncü haliyle edilgen yapıya dönüştürdüğümüzü söylemiştik. Peki simple past tense'de ne olacak durumlar? E, was were artı fiilin üçüncü haliyle biz e, edilgen hale getireceğiz. The, the talk about uh, inventions to write reports or scientific experiments. Evet arkadaşlar, biz simple past tense cümlesini edilgen hale getirmek için was, were ve fiilin üçüncü halinden yararlanacağız. Şu an sayfada gördüğünüz her örnek passive voice'tir. Çünkü bakınız e, nesne was, were artı fiilin üçüncü haliyle gerçekleşmiş. The cable was connected to your camera. Blue pole was painted by Jackson's Pollock. The liquid was put into a test tube. The videos weren't uploaded on YouTube. The photos were posted on Instagram. Evet arkadaşlar, şimdi bunların etken halleri olsa daha rahat anlardınız belki ama kitaptan çıkarttığım notlarla ben size ifade ediyorum. Şu başta gördüğünüz şey cümlenin öznesi. Ama e, bu edilgen bir cümle olduğu için etken cümledeki nesneyi ben burada özne olarak özne görevini görmesini sağladığım için en başa aldım. Ardından e, buradaki özneme göre ne yaptım? Was ya da were'ümü getirdim. Yine bunu it olarak algıladığımda ardından neyi tercih ettim? Was ve fiilin üçüncü haliyle edilgen bir yapı oluşturdum. The cable was connected. E, kablo bağlandı. Değil mi arkadaşlar? Bağlar deseydim, bunu bir kişi yapıyor olsaydı cümle etken olacaktı. Ben kabloyu bağlarım deseydim cümle ya da bağladım deseydim ne olacaktı? Etken. Ama ben bunu edilgen hale getirmek için ne yaptım? Nesneyi başa aldım ve yapıldığını belirttim bakın. Yapıldı, yapıldı. Hepsinde was were artı fiilin üçüncü halini kullanarak arkadaşlar edilgen hale getirdim. Evet arkadaşlar. Son sayfada e, bütün formlar için e, nasıl kullanıldığını altta özet olarak ben belirttim ama burada da e, can yapısıyla cümle kurulduysa inceliyorum. It can be finished by students. Bu cümle bakın e, öğrenciler tarafından yapılmış edilgen bir cümle. E, hangi yapıyla kurulmuş etken hali? Can. Ben bunu edilgen hale çevirdiğimde e, can'le kurulmuş bir cümle, yani modal verb ile kurulmuş bir cümlenin can be verb üç yardımıyla edilgen hale döndüğünü görüyorum. It can be finished by students. Öğrenciler tarafından bitirildi. Gördüğüm üzere arkadaşlar can artı be artı fiilin üçüncü haliyle edilgen hale döndürdüm. Yine farklı bir modal cümlesi can be olmaz, should be olabilir, must be olabilir. Ben bunlarla arkadaşlar tabii ki etken cümledeki modal önemlidir. Can'le verildiyse can be verb three, E, must'la verildiyse edilgen hale döndürürken must be verb three, should'la verildiyse de should be verb three olarak edilgen hale döndürüyorum. Ben bunu kendi kafama göre istediğim yerde istediğim modal'ı kullanamam. Bir önceki cümlenin, yani e, active cümlenin modal'da olarak ne kullanıldığına dikkat etmem gerekiyor. Bu kuralları zaten e, bugüne kadar öğrenmiştik biliyorsunuz. E, it must be done before the break. Arkadaşlar, yine bakıyorum, must'la kurulmuş etken bir cümlenin e, pasif haline must be done, can be finished ya da should be done. Neyse, bir önceki cümlede hangi modal kullanıldıysa ben bunu pasife döndürürken o modal artı be artı verb three yardımıyla pasife döndürüyorum. E, son cümlemizi incelediğimizde should'la da örneğimizi burada görebilirsiniz. An explanation should be given to the people. Evet, e, kimin tarafından verildi bu açıklama? İnsanlar tarafından. İnsanlar açıklama verdi. Peki ben bunu etken cümleyi kafamızda düşünelim. Etken cümlemiz e, insanlar e, verdi. Peki ben bunu pasif hale döndürürken ne yaptım? Bir önceki cümlenin nesnesini aldım. An explanation should be given to the people. Evet arkadaşlar, isterseniz bunun etken haline çevirelim mi beraber? Bunun bu edilgen bir cümle görüyoruz burada. Bu passive voice cümlesi. Bunun hadi active'ini beraber yapalım. The people should give an explanation. Bakınız. Bu da nasıl bir cümle oldu? Active cümle oldu. Evet arkadaşlar. Burası öznemiz. Burası modal verb'ümüz. Yalın fiille kurduğumuz. Modal'dan sonra her zaman yalın fiil geliyor biliyorsunuz. Burası da ne oldu? Nesnemiz. Evet, subject başa geldiğinde ardından e, modal artı verb'ü kullandığımda ve object'i kullandığımda cümle ne oluyor? Active. Ama ben nesneyi başa aldığımda ardından bunu pasif hale getirmek için bakınız should artı be artı fiilin üçüncü hali ve özneyi de burada belirttiğimde cümleyi ne yapmış oldum? Pasif. O zaman şunlara dikkat etmem gerekiyor. Geniş zamanla kurulmuş cümleyi am is are e, verb three yardımıyla, simple past tense ile kurulmuş cümleyi was were artı fiilin üçüncü haliyle, modal'la kurulmuş cümleyi artık can veriyorsa can be verb three, should veriyorsa should be verb three, must veriyorsa da must be verb three olarak pasif hale döndürebiliyormuşum. Aynı şekilde future cümlesi karşıma çıkarsa ee, O zaman da onu pasif hale döndürürken will be verb three ya da be going to ile yapılmışsa da yine am is are going to be şeklinde cümleyi pasif hale döndürebiliyorum. Arkadaşlar, örnek çözdükçe bu konunun daha iyi oturacağınızı, kafanızda şekilleneceğinizi düşünerekten ödevlerimizi E Y S üzerinden veriyoruz. Anlamadığınız yerde size yardımcı olacağız. İyi tatiller dilerim.